Yetişiyorlar değil mi? Burası ne?
Şurası botanik.
Adam burada araştıracak şey yapacak. Görüyor musun abi? Hayatta
Tavanları.
tavanları yapmaya başladılar.
Gösteri bir üst katta değil.
Falan güzel olmuş.
Hocam bunu değiştirdim.
Bu kapılar olmaz, gerçekten olmaz. Ameliyathane girişleri. Değil mi? Ne diyorsun
Hocam.
Evet.
Tablolar bile asılmış sanki.
O tablo değil bak, o hasta başı ya.
Ama şey görünümü vermiş, tablo görünümü güzel görünümü.
Buraya hasta yatağı gelecek.
Burada iki tane herhalde.
İki kişilik tabii. Şu anda %90'ını bitirilmiş durumda inşaatımızın. 400 yatağıyla inşallah Mayıs-Haziran ayında bize inşaat teslim edilecek gibi gözüküyor. Biz de inşallah Temmuz-Ağustos'ta buraya yavaş yavaş hizmete sokmaya çalışacağız. Tabii burası bir eğitim araştırma hastanesi olacak inşallah. Sancaktepe Eğitim Araştırma Hastanesi. Bu bölgeye gerçekten bu hastanenin sağlık anlamında büyük hizmet vereceğini düşünüyoruz. Şimdi tabii bu hastaneye yakın bir Çekmeköy Devlet Hastanesi var. O da 200 yataklı. Onda da inşaatının %15 bandına geldik. Temelleri atıldı. Artık çıkmaları yapmaya başladı. O hastanede bu bölgenin bu hastaneyle beraber, Sancaktepe ile beraber Çekmeköy'ünde sağlık hizmetini sunacak. İnşallah onu da 2017'de bitirmiş olacağız sonuna doğru. O da 2017'nin sonunda bitecek. Evet, mesela Zeynep Kamil Hastanemiz var. Bu ay sonu itibariyle, yani Ocak ayının sonu itibariyle orada kadın doğum bloklarında, yenilediğimiz kadın doğum bloklarında hizmete başladık. Çocuk bloğunda da Şubat ayı sonunda hizmete başlayacağız. Orası yeniden komple revizyona tabi tutuldu ve yenilendi. Çok lüks bir hastane haline geldi. Göztepe'de belki de Türkiye'nin en güzel hastanelerinden, en büyük hastanelerinden birisi yapılıyor.
Yenilenen bina olarak.
O hastane şöyle bir özelliği var. Depremde hiçbir hasar görmeyecek, süspansiyon sistemi olan yaklaşık 900 yataklı çok Türkiye ve Avrupa standartlarının üstünde bir hastane yapılıyor. Onun da %30'u bitti. İnşallah onu da 2017'nin sonu ve 2018'de hizmete sunmuş olacağız. Bununla beraber Biliyorsunuz Haydarpaşa Siyami Ersek bölgesindeki Haydarpaşa'nın eski tarihi binalarına uygun olarak bir proje çalışması yapılıyor. İnşallah onun da 1-1,5 sene içinde inşaatına başlamış olacağız. Hastanın iki kişilik ve tek kişilik odasında televizyonuyla, buzdolabıyla, tuvaletiyle, hasta başıyla, radyosuyla, internetiyle olacak yatak oranımız şu anda bizim bütün hastanelerimizde %30 bandında. Bunlar bitince 2018 itibariyle neredeyse %100 bandında bu tür yataklar olacak. Hastanemizde şu anda 4 kişilik odalarımız var, 2 kişilik odalarımız var ama bazılarının tuvaleti yok, banyo yok. Ama inşallah 2018'in sonu itibariyle bunların hepsi nitelikli dediğimiz yatak haline dönüştürülmüş olacak. Lavabosu var. Güzel olmuş.